YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Havit markasının girişmiş olduğu, her zaman söylediğim gibi fiyat performans oranına dikkat çeken bir oyuncu ürününe yakından bakacağız. Kullandığı sensörü, gerek kutu içeriği, gerek ergonomisi, tasarımı, her şeyiyle ön plana çıkan bir ürün olmuş ve fiyatı kendi segmenti içerisinde gerçekten iyi bir seviyede. Linki açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağım. Oradaki linki tıklayarak ürüne sizler de indirimli bir şekilde ulaşabileceksiniz. Hadi gelin birlikte ürün detaylarına yakından bakalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeniden söylemek istiyorum. Ürünün linki yorumlar kısmında bulunuyor. Hadi gelin şimdi birlikte ürünün kutu içeriğine yakından bakalım. Kutudan ürünün kendisi, RGB ışıklı şarj istasyonu, 1.6 metre boyunda bir tarafı USB-A, bir tarafı USB-C örgü bir kablo ve dokümanlar çıkıyor. Kutu içeriği bir mouse kutu içeriği açısından düşünüldüğünde oldukça dolu. Tasarım tarafına geldiğimizde kolay kavranan bir mouse yapısıyla karşılaşıyoruz. Ürünü şöyle elimde görüyorsunuz zaten, detay görüntüleri de göreceksiniz. Şöyle avucuma aldığım zaman kolay bir şekilde kavrayabiliyorum. Ve ek olarak ürünün özellikle de hafif oluşu kullanımı fazlasıyla kolaylaştırıyor. Burada 59 gram seviyesinde bir ağırlık görüyoruz. Bu da mouse'un kontrolünü daha da kolaylaştırıyor. Bu mouse alan kullanıcının ağırlıklı olarak FPS oyunlarını tercih edeceğini düşündüğümüzde bu kesinlikle avantaj sağlayan bir durum. Mouse'u kullanan malzemeye geldiğimizde ABS plastikten üretilmiş bir gövdeyle karşılaşıyoruz. Hissiyat sert değil, hatta az da olsa yumuşak his veren bir malzeme kullanılmış. Bunda şunu söyleyebilirim. Şimdi burada yumuşak yapısı sizleri korkutmasın. Hani soyulup gidebilecek bir seviyede değil ama terleme durumlarında o teri tutabiliyor. Haberiniz olsun. Butonlara geldiğimizde ürünün üst kısmında klasik bildiğimiz butonlar harici bir buton yok. Sağ ve sol tıklama tarafında ise Hao'nun switchlere yer verilmiş. Bu switchlerin tıklama ömrü ise tam tamına 80 milyon. Sol tarafına geldiğimizde iki tane fonksiyon butonu görüyoruz. Bunlar özelleşebilir butonlar. Yazılım üzerinden bu kısımları özelleştirebiliyorsunuz. Alt tarafa göz attığımızda ise 2.4 GHz dongle yuvası, PAW3395 ki iyi bir sensör, DPI butonu ve şarj manyetik bölümü mevcut. Dongle'a yaklaştığınızda yapı mıknatıs gibi çekiyor orayı ve ürünü direkt olarak şarj edebiliyorsunuz bu şekilde. Burada bu arada şundan da sizlere bahsetmek istiyorum. Ürünü 3 farklı şekilde bağlayabiliyorsunuz ürünlerinizi. Neler bunlar, onlardan bahsedeyim. Bir tanesi 2.4 GHz dongle ile birlikte, yani kutudan çıkan ürün içerisinde yer alan dongle ile birlikte. Diğeri kablo ile birlikte. Bir diğer kısımsa Bluetooth. Yani tamamen kablosuz bir şekilde bilgisayarınıza bağlantısını bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Benim tabii ki tavsiyem 2.4 GHz dongle ile birlikte kullanımları yapmanız. Tam performansı bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Hani kablolu kullanmak isterseniz orada da bir sorun yok ama kablosuz kullanayım derseniz dongle'ı kullanmanız en mantıklısı olacak.
İstasyon hakkında konuşacak olursak burada RGB ışıklı ve gerçekten çok güzel görünen bir istasyon görüyoruz. Havit logosu da buraya konumlandırılmış. İstasyonun arka tarafında ise USB-C, ön tarafında da USB-A portu bulunuyor. Genel açıdan hem şık duran hem de işlevli bir istasyon olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu istasyonun altında bir buton da mevcut. Bu buton LED butonu. Evet, dock kısmını yani istasyon kısmının renklerini sizler bu buton yardımıyla değiştirebiliyorsunuz. Farklı efektleri kullanabiliyorsunuz. Ek olarak bu kısımda bir yapıştırma bantları bulunuyor. Bu bantları sökerek dock kısmının sabit kalmasını sağlayabilirsiniz. Hani bu hep burada kalacak, yerinden de oynamasın diyorsanız bu bant kısmını aktif ederek kullanımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet, ürünün genel olarak tasarımı bu şekildeydi. Sizlere şunu söyleyebilirim. Kolay kavranan, hafif, kompakt yapısıyla birlikte dikkat çeken bir oyuncu mouse kendisi. Ve burada şöyle bir detay söz konusu. Ürün gerçekten fazlasıyla butona sahip. Burada kasa yapısı olarak da Havit gerçekten güzel bir iş ortaya çıkarmış. Yani alt tarafa baktığımızda işte DPI değiştirme butonu var. Ürünü açma kapama butonumuz buraya konumlandırılmış. Sensörler burada, dongle yuvası burada, yan tarafta butonlar var. Bunlar önemli detaylar. Kasa yapısı olarak hani bunların da oluşu, 59 gramlık ağırlık gayet iyi. Sıra şimdi geldi teknik özellikler hakkında konuşmaya. Bu ürün içerisinde paw3395 sensörü bulunuyor. En iyi sensörlerden biri olarak bilindiğini söylemiş olayım. 26.000 DPI desteği mevcut. DPI yükseklik seviyesini aslında mouse'un vaat etmiş olduğu, sensörünün vaat etmiş olduğu kaliteyi yansıttığını söyleyebilirim. Ne kadar yukarılardaysa burada da o kadar iyi bir sensör kullanılıyor. Mantık olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Devam edecek olursak ben genel kullanımlarımda 900 DPI seviyesinde yaptım. 32 inç 4K monitörde oyun oynadım. Normal tarayıcı ve diğer kullanımlarda da bu DPI seviyesiyle kullanımlarımı gerçekleştirdim. Tabii şöyle bir durum da söz konusu. Şimdi bu ürün bir oyuncu mouse'u. Herkesin tam olarak kendine göre özelleşme yapısı bulunuyor. Tamamıyla sizler de kendi ihtiyacınıza uygun burayı özelleştirebilirsiniz. 3 monitör kullandığınızda tabii ki sizlere daha yüksek bir DPI gerekecektir. Bunu da ürünün yazılım üzerinden sizler kontrol edebiliyorsunuz. IPS seviyesine geldiğimizde yani 1 saniye içinde farenin kaç inçlik mesafeyi ölçebildiğinden bahsetmek istiyorum. Burada 650 IPS seviyesiyle karşılaşıyoruz. 650 IPS mouse'un hitap ettiği ve vaat ettiği deneyimleri yansıtan iyi bir değer. Polling rate yani kısaca Windows'un mouse'un o anki bulunduğu yeri okuma hızına baktığımızda ise burada 1000 Hz seviyesiyle karşılaşıyoruz. Bu da yine hitap ettiği kitle ve vaat ettiği oyun deneyiminde bizlere avantajlar sağlıyor. DPI seviyesinde olduğu gibi bu kısmı da sizler ürünün yazılım üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Ben direkt olarak 1000 Hz şeklinde kullanımlarımı gerçekleştirdim.
Şimdi merak edilen şeylerden bir tanesi de mouse'da kullanılan MCU. Yani tam olarak aslında şu anlama geliyor bu. Mouse'da kullanılan anakart işlemci yapısı olarak da düşünülebilir. Bu nedir? Araştırmalarım sonucu maalesef bunun sonucuna ulaşamadım. Hani eğer sizler çok araştırmışsanız belki benim atladığım bir yer vardır. Biliyorsanız lütfen yorumlar kısmında hani kullanıcılarla paylaşın. Ben de açıklamalar kısmını ekleyeceğim. Eğer bulabilirsem zaten açıklamalar kısmında bu detayı da sizler göreceksiniz dedikten sonra yavaş yavaş geliyoruz batarya performansına. Burada 300 mAh büyüklüğünde bir batarya görüyoruz. Marka burada bir süre vermemiş. Ben de bir süre veremeyeceğim. Neden? Ben bu ürünü kullandığım süre boyunca bilgisayardan her kalktığımda ürünü geldim dock istasyonuna bıraktım. Yani zaten bilgisayardan kalktığım için mouse'un boş yere durmasının bir anlamı yok. Bakın kablo takma olsaydı o insanları üşendiren bir şey. Ancak gözünüz önünde bir dock istasyonu var. Yani istasyon var önünüzde. Tak bırakıyorsunuz, işlem bitmiş oluyor. Tamamıyla bu kadar kolay bir yöntemden bahsediyoruz. Bundan dolayı da herhangi bir şekilde sizlere batarya performansı şu kadar gitti diyemiyorum. Her kullanımın sonrası alıyorum, dock'a bırakıyorum ve geldiğimde dock'tan alıp yerine koyuyorum. Şimdi sıra geldi oyun deneyimleri hakkında konuşmaya. Neticesinde bir oyun mouse. Aslında bahsettiklerim oyun deneyimi tarafına neler sunduğunu bizlere net bir şekilde gösterdi. Hem tasarım hem de performans kısmında bizler bunu gördük. Peki detaylandıracak olursak neler söyleyebiliriz? Burada net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Ürünün hafifliği FPS oyunlarında inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Evet, yüksek DPI seçeneğimiz de var. Ben 900 DPI seviyelerinde kullanımı yaptım ve hafif olmasından kaynaklı kolay bir şekilde kontrol edebiliyorum. Kompakt yapısı sayesinde de ürünü gerçekten çok kolay bir şekilde kavrayabildim ve elimin konumlandırılış yapısı gereği mouse'un butonlarına da erişimim oldukça kolay. Ürün elimden de kaymıyor. Buradaki o yumuşak yapının da bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Daha ne olsun? Bence hani oyun deneyimi tarafında sizleri mutlu edebilecek, donanımsal olarak da kendi segment içerisinde güçlü bir oyuncu mouse'una yakından bakmış olduk. Peki detaylar bu şekilde mi? Kesinlikle değil. Bu ürünün bir de yazılımı bulunuyor. Yazılım tarafına geldiğimizde burada buton özelleşimlerini sizler yapabiliyorsunuz. Detaylar sol tarafa konumlandırılmış durumda. Makro editör kısmı da mevcut. Bu bölüm üzerinden isteğinize uygun özelleşmelerinizi, makro atamalarınızı yapabilirsiniz. Ve ek olarak gördüğünüz üzere burada bir şarj ünitesi de bulunuyor. Buradan ürünün şarj ünitesini sizler değer şeklinde takip edebiliyorsunuz. Devam edecek olursak güç yöneticisi üzerinde de mouse'un ne durumda deaktif olması gerektiğini sizler seçebiliyorsunuz. DPI ayarlama ve polling rate özelleşmesi de buradan yapılabiliyor. Farenizin zemin algılama mesafesini sizler yine uygulama üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Son olarak çift tıklama durumunun algılama süresi de yine buradan değiştirebiliyor dedikten sonra yazılım kısmında genel olarak bu şekilde. Şimdi yazılım kısmı aslında oldukça basit ve kullanışlı. Ancak benim burada Havit'ten beklediğim bir şey var. Nedir bu? Şimdi Havit baktığımız zaman ben uzun zamandır ürünlerini inceliyorum Havit markasının. Her kategoride farklı ürünleri var.
Bir ekosistem yapısı. Nasıl ekosistem yapısı? Logitech'in nasıl bir uygulaması var? Bütün ürünleri o uygulamadan kontrol edebiliyor. Umarım ilerleyen süreçlerde yani klavyem içinde, mouse'um içinde, kulaklığım içinde ayrı ayrı yazılımlar kullanmama gerek kalmadan tek bir programda bunların hepsini kontrol edebiliriz. Benim istediğim, talep ettiğim bu. Evet, markanın ürünleri uygun fiyatlı, bu göz ardı edilebiliyor. Performansları fiyatına göre başarılı. Evet, doğru. Ancak kullanıcıların da ilerleyen süreçlerdeki Havit markasının Türkiye'deki büyüme yapısına baktığımızda her geçen gün daha da fazla bilinen bir marka haline geliyor. Hani fiyat performans açısından dediğim gibi verimli. Benim beklentim bu. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz dedikten sonra yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Bu videoda sizlerle birlikte yüksek DPI seçeneği, iyi sensörü, ergonomik yapısı ve daha sunabildiği birçok avantajıyla öne çıkan bir oyun mouse'una yakından bakmış olduk. Ürünün ismi biraz uzun olduğu için ve farklı olduğu için ezbere söyleyemiyorum sizlere. Başlık kısmında zaten sizler de görüyorsunuz. Ve mouse hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz satın alma linki yorumlar kısmında bulunuyor dedikten sonra ben de videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.